Rusya-Ukrayna savaşında askeri hareketlilik artıyor. Masada da barış tartışmaları sürüyor. on beş on altı Haziran'da İsviçre'nin ev sahipliğinde Ukrayna Barış Zirvesi yapılması planlanıyor. Zirveye doksan devlet ve kuruluş kayıt yaptırdı. Devletlerin yarısı Avrupa'dan, kalanlarsa diğer kıtalardan. Zirvenin amacı gelecekteki olası barış sürecine her iki tarafın nasıl dahil edileceği konusunda yol haritası oluşturmak. Zirvede nükleer güvenlik, seyr-ü sefer serbestliği, gıda güvenliği ve insani konular ele alınacak. Ancak Rusya zirveye davetli değil. Kremlin sözcüsü Dimitri Peskov önceki açıklamasında bu zirvede Rusyasız Ukrayna ile ilgili konuları tartışma fikri saçma demişti. Ukrayna Savunma Bakanlığı'ndansa cephedeki duruma ilişkin bilgi geldi. Rusya'nın iç bölgelerinde Su elli yedi savaş uçağının vurulduğu duyuruldu. Su elli yedinin Moskova'nın en gelişmiş avcı uçağı olduğu vurgulandı. Rus Hava Uzay Kuvvetleri'nin hizmetindeki bu savaş uçaklarından az sayıda bulunduğu belirtildi. Su elli yedinin vurulması tarihte bu türden ilk vakadır denildi. Uçağın maliyeti otuz beş milyon dolar.